Evet, herkese selamlar. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç günlerden pazartesi, hafta başındayız. Artık Aralık ayının son haftasına girmiş olduk. Tam Zamanı programıyla yine sizlerleyiz. Artunç Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın efendim.
Günaydın. Ee, geçtiğimiz haftayı artık geride bıraktık. Çok e, verilerin yoğun olduğu, önemli gündem maddelerinin açıklandığı, faiz kararlarının e, konuşulduğu, borsanın volatilitesi derken artık daha sakin bir haftaya e, giriş yapıyoruz ama buradaki asıl değerlendirmeler işte bu sakin haftada daha da dikkat çekecek. Çünkü yatırımcılar bu noktada diyecek ki evet, şimdi bizi ne bekliyor? Buradaki durgunluk e, bize e, bir işaret verecek ama iki bin yirmi dört yılı için aslında biraz daha görüntünün e, buradaki yaşadığımız volatilite dışında uzun vadede bir beklentisi var. Şimdi o beklentiye paralel gidecek mi, gitmeyecek mi? Böyle minik bir detay alacağız ama öncesinde geçtiğimiz haftadan hemen konuya girelim. Borsa İstanbul'un yüz ellinci yılı ile ilgili tabii ki yapılan açıklamalar vardı. Hem Cumhurbaşkanı'nın açıklaması hem de e, Bakan Şimşek'in açıklamasıyla birlikte e, görüntüde beklenilen durum vardı borsa tarafında. Peki bu e, görüntüye baktığımızda sert düşüşler görmüştük geçtiğimiz hafta Artunç Bey. Akabinde gelen konuşmalarla birlikte bizi neler bekliyor?
Evet. Şimdi öncelikle bakın e, resimde bir bina var. E, bu e, hafta sonunda gelen özellikle İstanbul'daki kentsel dönüşüme işaret eden e, bir resim. E, çünkü Türkiye büyüme modeli içerisinde inşaat çok önemli bir yer tutuyor. Rasyonelleşmenin olduğu, ekonomik aktivitenin bir miktar yavaşlanacağı bir dönemde e, seçim sattımı haline girdik gibi gözükmekte. O yüzden bu e, kentsel dönüşüm, bunun maliyeti, cari açığı ve enflasyona etkisi konuları önümüzdeki günlerde e, önemli olacak. E, bu resmin altında ise borsanın yüz ellinci yılı e, konuşması var. Orada neden e, bahsedildi? Orada da şundan bahsedildi. Dedi ki e, Sayın Cumhurbaşkanı, e, önümüzdeki dönemde de dedi e, Türkiye yerli milli devam edecek ve e, borsa bir oyun alanı değildir. Bunu Sayın Mehmet Şimşek de bu vurguyu yaptı ve S P K'ya da Borsa İstanbul'a da işaret ederek burada e, yapılan çeşitli belki e, kanun dışı olabilecek e, hareketlerin önlenmesiyle ilgili kendilerine bir uyarıda bulundu. E, böyle olduğu zaman e, borsadaki düşüşün e, bir şekilde acaba şirket değerleri e, olması gerekenden uzak, bir miktar daha küçük derinliği olan tahtalarda işte belli başlı hareketler ya da bakıldığında e, faizin artmasına bağlı olarak e, borçlanarak yapılan işlemlerin azalması gibi pek çok şey görüyoruz. İşte geçen hafta Gübretaş'la ilgili gördük falan. E, dolayısıyla bence borsada bir kendini bulma hareketi var. Gerçek değerlere ulaşma hareketi var. Yine geçen hafta söylemiştik. Halka arzlara bakıldığında halka arzların e, birçoğunun hala yukarıda olmakla birlikte birçoğunun da tepesi, tepede gördüğü yere göre çok aşağıda olduğunu görüyoruz. Yani endeks çok düşmüyor ama yüzde otuz kırk düşen hisseler var. Demek ki bir rasyonelleşme ve bir gerçekleşme bir tarafta oluyor. Ve bir tarafta da borsada eskisi gibi öyle bir at koşturulan hava olmayacak e, düşüncesi geldiği zaman bence borsadaki düşüşün nedeni bu. Bir de tabii e, bu gri listeden çıkmak için atılacak adımlar var. Yani işte yeni gelecek kripto yasasıyla birlikte Türkiye gri listeden kurtulabilir mi şeklinde açıklamalar var. Ben çok ihtimal vermiyorum. Çünkü bu para trafiği içerisinde gri listeden kurtulabilmek için başka şeylere de ihtiyaç var. O yüzden zor bir dönem. Ee, ama bu zor dönem içerisinde borsanın düşüşünün artık yavaş yavaş bir yere geldiğini görmekteyim. Yani iki yüz günlük ortalamalara, elli günlük ortalamalarla iki yüz günün kestiği yerlere falan geldik. Şimdi bu noktadan biraz daha aşağı gidebilir miyiz? Evet, gidebiliriz. Hani o hep yedi bin, yedi bin, yedi bin seviyesi söyleniyordu. Daha aşağı, sar-, aşağı sarkabilir miyiz? Evet, sarkabiliriz. Bence iki bin yirmi dört yılı bu açıdan bakıldığında böyle bir hisse senedi alalım, e, kenara koyalım derken çok ama çok dikkatli olunması gereken bir yıl. Evet, bir hisse senedi alabiliriz. O biraz düşse de onu, e, tutabiliriz. yüzde elli değer kaybetse bile taşıyabiliriz. Ama doğru hisse olduğundan emin olmalıyız. Yöneticisi kim, sahibi kim, e, kurumsal yönetim, e, ilkelerine uyuyor mu, bilançolarını düzgün yayınlıyor mu gibi önemli noktalara bakmak lazım. Ben mesela hisse senedi seçerken vallahi bunlara bakarım. Şirket hangi grubun şirketi? Yani kim sahibi? Başka ne işler yapıyor? Gerçekten yaptığı işte hesap verebilir, adil işler yapıyor. Çünkü geçtiğimiz dönemde para çoktu, çok karışan da yoktu. Ne alsanız gidiyordu. Şimdi öyle bir sene değil. iki bin yirmi dört hem yurt içinde hem yurt dışında faizlerin görece yüksek kaldığı, enflasyonun görece yüksek kaldığı bir dönem olacak. E bir de şimdi mesela Türkiye için bakalım. Ya bu detayları konuşabiliriz ama acaba bu kentsel dönüşüm şu anda sadece bir popülizmle seçime kadar gerçekleşmeyecek, para harcanmayacak da böyle bir açıklamayla bir hava mı yaratılıyor? Yoksa gerçekten paralar mı harcanacak? O paralar harcanırsa Yani tabii ki deprem gibi kentsel dönüşümü gerektiren nedenlerle harcamalar yapılabilir ama bu söylediğiniz harcamaları yaparsanız Türkiye'de enflasyon enflasyon yüzde otuzun altına gelmez. Hatta kırkın altına bile gelmesi zorlaşabilir. Uzun süre böyle kalabilir. Geçen hafta hatırlıyorsunuz yüksek e, faizli, özür dilerim, yüksek enflasyonu gören ülkelerde enflasyonun düşmesinin ve hatta bir önceki seviyeye gelmesinin iki seneden kısa olmadığından bahsetmiştik. O yüzden dönüp borsaya ne yapacağım, ne seçeceğim derken yani bizleri sizleri analiz raporlarını yeni yılda inşallah e, hisse senedinde daha detaylı konuşacağımız arkadaşlarımızla birlikte gerçekten bakın kardeşim şu hisseyi almayın, bu hisseyi alın demek durumunda olacağız.
Doğru.
O yüzden çok ama çok dikkatli olmak lazım. Çok belki aynı şeyi söylüyorum ama e, hani hava gibi, su gibi, ekmek gibi, yani ekmeği gerçi yemeseniz de olur. Hani dikkat etmek açısından ama <laughs> yani düzgün beslenmek gibi, spor yapmak gibi, hava gibi, su gibi iki bin yirmi dörtte hisse seçerken, bireye para yatırırken, aa ben yatırdım, keyfime baktım. Yok öyle bir şey. Hem yurt içinde hem yurt dışında çok dikkatli olmak gereken bir dönem.
Teşekkür ediyorum. Ya bu süreç içerisinde zaten e, kısa vadeli e, bakmak biraz daha sanki anı kurtarmak gibi olduğu için e, yatırımcıları da zaten bu kısa vadedeki yatırımlar kar getirse bile e, maalesef orta ve uzun vadede tatmin etmeyecek. İşte e, bahsettiğiniz nüanslar da zaten bu noktada çok önemliydi.
Doğru.
Yani seçilecek olan şirketleri, hisse bazındaki hareketleri de dahil olmak üzere e, yaptığı e, arka plandaki hem ithalat olsun, ihracat olsun, işte e, burada zaten geçtiğimiz hafta da konuştuk, bayağı bol bol bunların detayına değindik. Yani Türkiye içerisine baktığımızda zaten burada artan dolar rezervleri var, e, C D S'in düşüşü var. E, zaten buradaki C D S'in düşüşü de e, hemen o konuya da girmek istiyorum. Yabancı yatırımcıyı konuşuyoruz, bekliyoruz uzun süredir. Hatta yabancı yatırımcının e, Bakan Şimşek de açıkladı. Yani e, içeri gelen zaten rakamlar var. E, içeri geliyor ama e, yeteri kadar e, destekli mi? Yani e, ve bu süreç içerisinde burada kısa vadede yukarı yönlü bir hareket olabilir mi yabancı yatırımcıları? Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi e, bakın e, para çok olduğu zaman e, ve e, bir trend olduğu zaman e, borsa tarafında para kazanmak kolaydır. Hani hocam işte biraz önce halka arzlar örneğini verdim. üç lira beş lira neyse giriyorsun, yedi tavan yapıyor, sekiz tavan yapıyor. Çok güzel. Herkes mutlu. Ama esas e, bir işi bilip bilmediğiniz e, piyasada yön değiştiği zaman anlaşılır. Veya kavga ne zaman çıkar ilişkilerde? E, bir şekilde ortaksanız İşleri iyi gitmediği zaman, para kaybedildiği zaman ortaya çıkıyor. Şimdi e, böyle bir dönem bu. Paranın maliyeti fazla. Yani ya e, işte e, hocam bana şu kadar para lazım. Ne olacak, al ya. Çünkü kamu bankaları dağıtıyordu. Yani ev alacağım. Al tabii, bedava para vardı. Al tabii. Hani enflasyon var, yarın alamazsın. Şimdi, şimdi enteresan bir dönem geldi. Faiz görece yüksek. Öyle her şey de gitmiyor. İyi şirket gidiyor falan. Şimdi buradan hareketle yabancının ne yaptığı kısmına da doğru bakmak lazım. Çünkü yabancının ne yaptığı kısmını bu borsada ne diyorlar onlar?
Hı hı.
Hüstat, hüstat, hüstat değil de hüstat diyorlar. Böyle bir pazarlama isteği var. Ne olursa olsun borsa yükselir. Ya kardeşim, hayatın esas, esası gravitasyon ve o denge, yer çekimi var. Faiz de yer çekimi. Ayağını yere bastırır insanların. Yere basmıyorsa yerin dibine gidersin. Hisseleri yere bastırır, değerleri yere bastırır. Şimdi dolayısıyla faizler yüksek. Ha, peki bu yabancı geliyor peki. Aa, şimdi yabancı geliyor. Detayını vereceğim. Efe ekrana getirecek. Detayını vereceğim. Yabancı şimdi geliyor ne demek? Şimdi kardeşim yabancı gelecek. Biz elimizdekileri onlara vereceğiz. Borsa daha da yukarı gidecek. Şimdi vermeyin hatta. E, bu borsa niye düşüyor o zaman? Yabancı geliyor. Borsa düşmemesi lazım. Olur mu? Türkiye'de bir rasyonelleşme var. Değerler yerine gidecek. Yabancı enayi mi? Aa, Türkiye çok ucuz. Kardeşim ucuzluk tek başına bir borsanın alınması için yeterli bir neden değildir. Ucuz dediğiniz bu borsanın neden ucuz olduğuna bakmak gerekir. Acaba kur bastırıldığı için mi borsa ucuz? Yani dolar bazında belki daha mı ucuz olması lazım? Veya rasyonelleşme konusunda adımları mı görmek istiyor? Risk değil bir belirsizlik mi var piyasada? Yani Mehmet Şimşek kalır mı gider, gider mi gibi sorular. Bence gitmez. E bence de gitmez. Ama yabancı Artunç Kocabalkan gitmez diyor. Onun için gitmeyecektir diye mi düşünecek? Hayır, bir yönetilir bir şey isteyecek. Bir risk primi isteyecek. Dolayısıyla bence kur yukarı gitmesine izin verilmediği için kurun borsa aşağı gidiyor. Ve buraya yabancı gelecek. Daha fazla gelecek. Şu anda bankacılığa geliyor falan filan ama esas nereye geliyor? Dönelim grafiğe. Biz C D S'lerde Naci Ağbal dönemindeki seviyenin altına geldik. beş yıllık yüz dolar cinsi C D S önceki döneme göre iyileşti. iki yüz yetmiş beş baz puanı düştü. Bu düşüş Mayıs iki bin yirmi üçteki genel seçimin döneminde yedi yüz baz puan. Yani ne demek biliyor musunuz? Türkiye borcunu falan ödeyemez kardeşim. Sigorta yaptırın. yedi yüz baz puan niye düştü? E, Amerikan on yıllık faizleri, Amerikan beş yıllık faizleri yüzde üçlere geldi. E, dünyada da Türkiye'de de borç ödeme imkanı arttı.
Çok güzel. Peki e bir de Türkiye üstüne bir şeyler yaptı mı? Yaptı. Demek ki bu noktadan sonra esas yabancının şu anda geldiğini görüyoruz biz. Bu da bize şunu düşündürmeli. Bu mevcut rekor seviye neredeyse dört yılın en düşüğü olup Naci Ağbal'ın görev süresinde görülen seviyelerinde altı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum Berna Hanım. Hani önce eşeğini kaybettirip sonra buldururmuş dedik ya biz ayağımıza sıkınca. Şimdi, şimdi olan şu, eşeğimizi bulduk. Allah korusun başka bir eşeklik yapılmazsa piyasadaki düzeltme, e, bir noktadan sonra düzelme ve yabancı girişi bence iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde daha fazla dik-, e, devam edecek. Ve yine anımsarsanız Cuma günkü yayında ne demiştim?
Hı hı.
Şirketlerde satın alma birleşmeler göreceğiz demiştim. Bakın, bir özel banka, Abu Dhabi'liler ilgileniyor.
Evet.
Hatta iki tane Abu Dhabi'li grup var. Türkiye'de bankacılıkla ilgileniyor. Bu bir. İki, bunlar dışında başka gruplar var. Türkiye'den banka almak istiyorlar. Türkiye'de banka almak için yani neden banka alasınız? Mesela şey bile, e, enflasyon muhasebesi bile finansal kurumlara uygulanmıyor. Siz çok para kazanıyorsunuz diyorlar. Halbuki enflasyonla koyarsanız e, hem e, sermaye yeterliliklerinin hem de karlılıklarının daha düşük olduğunu görürsünüz. Bankacılıkta öyle çok büyük karlar yok. Sadece regülasyon var. Ve ama satın alma birleşmeler ve bu satın alma birleşmelerde bankacılık sektörünü destekleyecek yanına başka bir şirketin ya da şirketlerin alınması hem bir perakende gücü olarak bankacılık ve perakende bundle'ını oluşturur, paketini oluşturur.
Hı.
Hem de Mehmet Şimşek ne demişti? Biz borç istemedik demişti. Demek ki bir şey satabiliriz. Bir daha söylüyorum. Turkcell, Türk Telekom, Türk Hava Yolları, bunlar acaba bir banka ya da banka satışı ile birlikte bir satışa, birleşmeye e, söz konusu olabilir mi? Ben iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde şu anda işlem gören birçok halka arz şirketinin olumsuz etkilenebileceğini, birçoğunun hayatta kalabileceğini ama kottan çıkma dahil zor bir sene olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Mehmet Şimşek söyledi. Dedi ki iki bin yirmi dörtte batmayın dedi. O yüzden e, bence yine iş dönüyor. Evet, iyi bir sene göreceğiz ama belki endekste görmeyeceğiz. Kağıt bazında çok güzel hareketler görme imkanımız olacak. O yüzden analistleri dinleyin. Borsa yatırım fonlarına, yatırım fonlarına ilgi gösterin. Aa, ben biliyorum bu işi. Aa, hocam iki tane hisse söyle. Söylerim. Söylerim, sizi mutlu etmez. Çünkü dersiniz biz eskisi kadar çok para kazanmak istiyoruz.
<chuckles>
Bir günde yatıralım yüzde on yirmi getirsin. Ha, işte bak biraz önce hikayesini anlattım.
Araştıracağız. Bunlar halka açık şirketler. Ben çünkü böyle olacak diye açıklama yapamam. Onlar kapı açıklama yap. Değil. Bakın bu şirketler satılabilir, ortak gelebilir, şu olabilir, bu olabilir diye şirket hikayelerini size bundan sonra daha fazla anlatacağız. Perakende sektörü diyorum mesela. Perakende, perakende, perakende. Perakendede de işte diyorlar ki bir tanesi e, çok ciddi işletme sermayesi, nakit artısı var. Migros. Ha, ben de hisse senedi olmadığı için çok rahat söyleyebiliyorum bunları. İşte şok almayın, Migros alın diyorlar. Çünkü şokta çok fazla şey yok, nakit yok, şeyde var diyorlar. Ondan sonra Migros'ta var diyorlar. Bunun tersini söyleyenler vardı. E, şok bayağı bir düştü geçtiğimiz günlerde. O yüzden hisse senedi e, seçerken dediğim gibi böyle çok ama çok e, dikkatli olmak gerekiyor Berna.
Teşekkür ediyorum. Ya size bir şey daha sormak istiyorum aslında Artunç Bey.
Buyurun efendim.
Ee, bu birazcık ilgi çekici bir konu olmaya başlayacak artık iki bin yirmi dörtte. Çünkü e, hemen hemen geçtiğimiz sene yanlış hatırlamıyorsam e, beş milyon kullanıcı olması gerekiyor kripto dünyasında Türkiye içerisinde.
Evet.
Şimdi tabii ki e, bunları da sağlayan aracı kurumlar var. Artık yavaş yavaş bankalar da bu işin içine girecek.
Hı hı.
E, zaten bir, şimdi adını vermeyeyim reklam gibi olmasın, bir banka da kendi e, uygulamasını çıkardı kripto üzerine.
Hı hı.
E, onun haricinde diğer bankalar da yavaş yavaş gündeme gelecek bu konuyla ilgili ama asıl konu şu, Bakan Şimşek de bunu açıklamıştı, regülasyon gelecek herhalde ilk çeyrekte, e, ay olarak bilmiyoruz ama ilk çeyrekte bir regülasyon gelecek. Şimdi biz borsayı konuştuk.
Hı hı.
E, Amerikan hisse senetlerinin dışında şimdi e, F E D'den çok bahsettik faiz kararı zamanında, borsadan, Amerikan borsasından bahsettik ama şuna değinmek istiyorum. Kriptolarda beş milyon kullanıcıyı aşacak bir noktaya gelebilir mi iki bin yirmi dörtte? Çünkü bankalar işin içine girdiği zaman e, buradaki aracı kurumun handikapları dışında, çünkü bir vergilendirmeden de bahsediyor devlet ama e, bu konu aslında biraz daha güvenlikle alakalı diye düşünüyorum. E, güven yatırımıyla alakalı. Sonuçta Bitcoin'den bahsederken bir güvenli liman e, noktasında değil hala altın gibi ama bir kaçış aracı gibi.
Evet.
Yani burada sizce nasıl olur? Sizin yorumlarınızı merak ediyorum bununla ilgili.
Tabii. Şimdi çok güzel anımsattınız esasında. Ee, Sayın e, Hafize Gaye Erkan'ın röportajı, ardından borsanın yüz ellinci yılı konuşmaları Mehmet Şimşek ve Sayın Cumhurbaşkanı, ardından o gece e, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu üyeliğine bin iki yüz on bir sayılı kanunun yirmi iki A maddesi ve üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin ikinci maddesi gereğince Profesör Doktor Fatma Özkul atanmış. Fatma Özkul ne konuda çalışıyor? Kriptolar ve dijital para konusu.
Kendisi kripto muha-, muhasebe, evet.
Evet, dijital paralar konusunda çalışıyor. Bakın Lagarde, I M F Başkanı itinayla seçilmiştir.
Evet.
Konusu dijital paradır, kriptolardır. Dünyada merkez bankalarının dijital paraya geçişi konusu çok ama çok önemli değişikliklere neden olacaktır. Bu kapitalizmin uygulanmasından demokrasiye kadar çok ciddi değişiklikler yapacak. Bu bir. İkincisi, Türkiye'de karar, e, regülasyon, düzenleme gelecek dediniz. Evet, ben de biraz önce anlatırken nereden bahsettim? Dedim ki e, Türkiye'nin kara para konusunda, gri listeden çıkması konusunda önemli de bir gelişmedir. Çünkü biliyorsunuz bu İsrail-Hamas gerginliğinde özellikle e, Binance'in yasaklanmasıyla birlikte İsrail Hamas'a bir e, finansman sağlanmasının da önüne geçmek istemişti. Bu da önemli regülasyonun gelmesi e, Türkiye'de kara para açısından önemli. Ama onun dışında Türkiye Uzak Asya'da Filipinler'den sonra çok fazla kripto, token işine giren, forex işine giren bir ülke. Ülke olarak oyun seviyoruz diyeyim. Düzenleme olmadığı için oyun dedim. Ama düzenleme olsa bile yeterli uygulanmayınca borsada olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanı ve Mehmet Şimşek de uyarıyor, borsa oyun alanı değildir diye. Bu iş oyun olmaktan çıkıyor. Bu iş artık milyonları ilgilendiren bir hal alıyor. Biliyorsunuz daha önce forex şirketleri bu leverage'ı, yani işlem kaldıracını azalttılar. Daha bire on kaldıraç var. Daha önce bire elliler, daha yüksekler var. Hatta Türkiye'de e, kendi booklarını, yani müşterilerin karşı, e, risklerini hedge etmeyen bazı forex firmaları var. Bunlardan uzak durun. Bunlardan bazıları nasıl para kazanıyor diye bakın. Buna e, S P K da bakıyor. Belki B D D K daha çok bakacak. Para politikasının son üyesi geldi. Bu konuya eğilecek. O yüzden ben böyle kazandım, böyle yaparım, öyle yaparım, müşteriyi kaybettirmek için uğraşırım falan diyen kurumların bir kendine gelmesi lazım. Bu bir. İkincisi, ne yapılması lazım? Türkiye'de kripto konusu da çok ciddi bir başlık haline gelecek. Zaten çok iyi şirketlerimiz var. Bakın, hani onu da göz ardı etmeyelim. Türkiye'de Türk sermayesiyle kurulmuş ve e, banka izni alacak zaten. Almış e, şirketler var.
Hı hı.
Bence kripto, e, doğru kriptonun ve doğru hikayenin seçilmesiyle birlikte ciddi bir yatırım alanı haline gelecektir. Ben Bitcoin konusunda ilk başta e, konuyu çok e, Regülasyon olmadığı için uzak durulması gereken bir konu olarak görmüştüm. Şimdi oturdu, belli yerlere geldi. Biraz daha bir belki aşağı hareketi olacak ama önünün ondan sonra çok açık olduğunu düşünüyorum. Yatırımcılara altın mı kripto mu derseniz bence kriptonun ve dijital e, bu e, yatırım araçlarının önümüzdeki dönemin en önemli konusu olacağını söyleyeyim ve portföylerde de bence ciddi yer bulacak bundan sonra.
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. E, hafta başında Tam Zamanı programı ile birlikte e, güzel yorumlarınızı aldık, değerlendirmelerinizi aldık. E, yatırımcılar da buradan birçok şey e, kendine detay çıkarabilir diye düşünüyorum. Bizi izlemeye her zaman devam edin, takipte kalın. E, bunun akabinde de e, çok minik bir e, şey belirtmek istiyorum. Maalesef dün gerçekleşen şehitlerimizin e, üzerine aslında bu yayını gerçekleştiriyoruz ama e, biz de sizden güç alıyoruz. Biz de sizinle birlikte aslında e, bu işimizin devamlılığını sağlıyoruz. E, onlara Allah'tan rahmet diliyoruz burada hep birlikte. E, bununla birlikte arkasından da tabii ki çarşamba günü tekrar görüşeceğiz sizlerle. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Artunç Bey, söz sizde.
Evet, e, biz bu vatan için hayatını veren şehitlerimize Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Onların yerini, onların canlarını hiçbir şey dolduramaz. Geride kalan annelerine, babalarına, eşlerine, çocuklarına, dostlarına, akrabalarına e, başsağlığı diliyoruz. Türkiye'de faiz, döviz, borsa bunlar değil konu. İnsan hayatı, hakça bölüşüm ve insanca yaşamak. Umuyorum ki uzun zamandır sessiz kalan bu terör konusu önümüzdeki dönemde de tekrar o sessizliğine döner. Elbette acılarımızı unutmayacağız ama gelecekte bunların tekrar yaşanmaması için ne gerekiyorsa hep birlikte yapacağız. Çok teşekkür ediyorum ben.
Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.